Merhaba. Bu güzel bahar havasından sizlere güzel bir haberim var. Aslına bakarsanız devrim niteliğinde bir haber. Tamam. Nedir arkadaşlar? Tabii ki Melahat'in artık tamamen özgürlüğüne kavuşmuş olması. Yaklaşık 2 aydır biliyorsunuz Melahat'in bir ev macerası vardı. Yarasından dolayı, ameliyatından dolayı evde olması gerekiyordu. Gayet iyi, oldukça toparladı. Yarası da artık tamamen kapandı diyebiliriz. Dolayısıyla Melahat'in evdeki 2 aylık macerası, misafirliği son buldu. Çok mutluyum. Vallahi çok mutluyum. Yani o kadar <laughs> yoruyordu ki beni evde. Sürekli olarak tuvalete çıkarmaya çalışıyordum. Bazen işte mesela gece aklıma gelmediğinde de üşendiğimde gidip tuvaletini yapıyordu sağa sola. Sürekli olarak onunla ilgilenmek, sürekli olarak onun camdan dışarıdaki diğer arkadaşlarını izlediğini görmek, üzüldüğünü görmek, onların yanına çıkamadığı için gerçekten oldukça yormuştu beni. Oldukça da üzmüştü. Ama şimdi gördüğünüz üzere Melahat artık tamamen toparladı. Hiperaktivite had seviyede arkadaşlar, görüyorsunuz <laughs> maşallah. Kafalığını niye çıkarmadın diyecek olursanız arkadaşlar, Melahat'in alınmayan 3-4 tane dikişi var. Onları henüz götürüp de çıkarttırmadık. O onun hareketine engel bir durum değil. Dolayısıyla ne olur ne olmaz. Çünkü Melahat'te maşallah bir dil var arkadaşlar. Dil değil, spiral taşı. Vallahi var ya, böyle zımpara gibi bir şey. Dilini vurduğu yeri götürüyor. Düşünün ki orada kocaman bir bandaj vardı. Şöyle birkaç saatliğine kafalığını işte çıkartayım, kuruyayım, yıkayayım, ondan sonra kurulayım diye bekledim. Bir geldim, bandajı parçalamış diliyle yalaya yalaya. O yüzden arkadaşlar yara artık tamamen böyle tüylenene kadar, kapanana kadar kapalı bir süre daha kalacak. Bazı arkadaşlarımız hani ısırıyor mu diye düşünmüş. Yok. Zaten o kafalık onun ısırmasına da hiçbir şekilde <laughs> engel değil. Öyle olsa zaten yemek yiyemezdi. Ancak kafalığı çıkardığımız anda yarasını hemen böyle yala yalaya kaldırdığı için arkadaşlar. Dolayısıyla bir süre daha böyle kalacak. Hava çok güzel. Yani yarın yağmurlu görünüyor ama bugün itibariyle gerçekten çok güzel. Yine böyle hafiften güzel bir esinti var arkadaşlar. Şöyle de her zamanki modunda peşime takıldı geliyor. Otlar biçilecek bu hafta. Bana sorarsanız kendi adıma hani hep böyle yeşil kalsa daha iyi olur ama toprağın sağlığı açısından, toprağın verim açısından da güzel bir biçilmesi, havalandırılması gerekiyor. Şu köpek kulübelerimizin gördüğünüz yeri kaldırıyorum arkadaşlar. Çitlerden bahsetmiştim daha önce sizlere. Çitler yapılıyor şu anda yan tarafta. Malzeme bitti. Onları inşallah yarın ya da öbür gün halledeceğim. Köpek kulübelerimizi kaldıracağım. Çeşitli yerlere koyacağız köpek kulübelerimizi. Artık daha doğrusu öncesinde şöyle anlatayım sizlere. Hani bazı şeyleri plan program yaparsınız. Hesapta olmayan sonra şeyler çıkar. Genelde bunlar üzücüdür ya. Bu defa plan program yaptıktan sonra lehime olan bazı şeyler çıktı. Nedir? Mesela ben onları, bizimkileri mutlaka işte kapatırım diye düşünüyordum. Bahçenin içine. Yani kulübe açık ama bahçenin içinde kalırlar diye düşünüyordum. Efendim oğlum sen ne adım adım geziyorsun beni? Paşa. Fakat gördük ki mesela son 4-5 gündür bahçeleri de açık tamamen. Herhangi bir sorun olmuyor. Kendileri zaten istedikleri saatte giriyorlar, İstedikleri saatte çıkıyorlar. Etrafı neredeyse tamamen güvene aldım. Dolayısıyla artık dışarı çıkma sorunları da hemen hemen Sans haricinde bitti. O yüzden 24 saat artık açık kalmaları benim için son derece umutlu bir şey. Hatta yandaki komşumuzla konuşuyorduk. Mustafa amcayla konuşuyorduk. Oraya mesela domuzlar geliyormuş arkadaşlar. Şimdi köpeklerimizin serbest olması sayesinde artık domuzlar da en azından oradaki ekinlere zarar veremeyecek. Bu iyi bir şey mi, kötü bir şey mi? Bence göreceli bir şey. Sonuç itibariyle onların da bir şeyler yemesi gerekiyor arkadaşlar. Zaten yiyecek bulmak için buraya geliyorlar. <laughs> Yani onların yiyecek yolları talan edildiği için onlar da haliyle buraya geliyor. Dolayısıyla yemeğini arayan bir canlı. Ben daha önce bu konudan sizlere bahsetmiştim. Öteki geldiğim köyde çok matah bir şey zannediyorlardı orada domuzları öldürmeyi. Tekrar ediyorum, bu göreceli bir şey arkadaşlar. Kişisine göre değişir. Ben kendi açımdan elime tüfek alıp kendini savunamayacak bir canlıya doğrultup ateş edip öldürüp keyif alamam. Bana şey geliyor yani, acizlik geliyor aslına bakarsanız. Bu yok ekinleri koruma falan şu bu değil. Gayet basit kardeşim, bir tane köpek koyarsın ekinlerini korumuş olursun. Ya da ne bileyim çit yaparsın ekinlerini korumuş olursun. O bana biraz sanki insanın içindeki o ezikliği tatmin etmek gibi geliyor arkadaşlar. Tabii ki dediğim gibi tekrar edeyim, bu göreceli bir şeydir. Bizimkiler maşallah hiç benimle takılmıyorlar. Özellikle böyle bir araya geldikleri zaman hele ki işte uyudular, uykularını da aldılar. Ondan sonra gerçekten maşallahları var. Kim benimle takılıyor? Adamım takılıyor benimle. Şule, Şule. Benim oğlum bir gel lan yanıma. Lan bir gel lan yanıma. Aslan oğlum benim ya. Aslan oğlum benim ya. Bugün bir arkadaşınızla tartıştık. <laughs> Ne yapıyor kız? Deli. Bowling topu gibi çarptı bana bir anda. <laughs> Ana deliler. Şeyden bahsediyor. Ben her zaman söylediğim bir kelime var biliyorsunuz. Hani hayvansever demeyin diyorum arkadaşlar. Çünkü hayvansever dediğiniz zaman sanki hayvanları sevmek ayrı bir özellikmiş gibi. Hani onlara bakmak, sahip çıkmak böyle çok istisna bir özellikmiş gibi görünüyor. Bunu diyorum demeyin. Bunu dediğiniz zaman normal insanları, yani sanki böyle normal insanlar hayvan sevmeyen, hayvan sevmek zorunda olmayan, ne bileyim en azından onlara sahip çıkmayan, itip bir kalklayan, bunlar normal insanlar da onlara bakmaya çalışan, ne bileyim onlara sevgi saygı göstermeye çalışan insanlar ayrı bir türmüş gibi görünüyor. Bu da yanlış bir şey arkadaşlar gerçekten. Hayvan sever diyeceğimize hayvan sevmeyen diyelim. Hayvan sever diye bir kelimeyi de kitabımızdan kaldıralım. Hayvan seven, hayvanla ilgilenen kişi sadece insan diyelim. Olmaz mı? Zaten hayvan sevmek sadece insanlığın gereği değil mi? Gerçekten bak bunu ciddi söylüyorum. Bunu hep birlikte yayalım. Artık sadece arkadaşlar biz kendimizi insan diyelim. Hayvansever kelimesini kullanmayalım. Bunları yapmayanlar insan demeyelim. Bence bu daha mantıklı arkadaşlar. Öteki türlü bu işlerle ilgilenmeyin. Bu işler demeyelim arkadaşlar. Ama en azından bir sokak köpeğine bir lokma yemek vermemiş kişiyi normalleştirmek ilerleyen dönemlerde daha kötü sonuçlara yol açacaktır arkadaşlar. Bu arada aklıma gelmişken hemen bak ne yapıyorsun sen ya? Sen ne yapıyorsun Naciye ya? Yemek bulamadan ipi mi yiyorsun deli kız? Tipe gel. Tipe gel. <laughs> Anam benim tipe gel. Bak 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 bak. Arkadaşlar önemli bir konu var. Hemen aklıma gelmişken anlatayım. Şuradan zılgıtı yedim. Çitlerimiz nasıl olmuş arkadaşlar? Artık acemi işi anca bu kadar oluyor. Şöyle göstermeye çalışayım. İyi de olmuş aslında, çok fena da değil.
Edirne Kapı'da biliyorsunuz arkadaşlar, sağ olsun çok fazla arkadaşlarımız ilgileniyorlar orada. Hatta ben hiç ilgilenemiyorum neredeyse. Sağ olsun bütün arkadaşlarımız orada ayrı ayrı ilgilenmeye çalışıyorlar. Ancak tabii ki herkesin kendi iş saati var, işi var, gücü var. Dolayısıyla aksamalar oluyor. Edirne Kapı'da, yani Bayrampaşa Aksa AVM'nin arkası ama Bayrampaşa'ya aslında pek içerisinde değil. Yani Edirne Kapı'ya daha yakın, Topçular tarafı diyelim. O bölgede oturan arkadaşlarımız varsa besleme yapmaya gidebilecek, gerçekten seviniriz. Çünkü orada Gülcan var, Gülcan'ın yavrusu var. Hatta Gülcan'ın yavrusunun kardeşi var. Yani Gülcan'ın diğer yavru. Bak bak. Gene kaçırdınız bademi. Gördünüz mü bademi? Kaçtı gitti köpekler gelince. İşte bu çiti bu yüzden bir an önce bitirmeye çalışıyorum ki en azından kedilerimiz burada rahat etsin. Çünkü gelecek olan kediler var. Yaşlı da bir köpeğimiz gelecek biliyor musunuz arkadaşlar? Yani İstanbul'a gelir gelmez o köpeği getirteceğim ama konuyu dağıtmayalım. O Edirne Kapı'da besleme yapmaya gidecek. Haftanın bir ya da iki günü arkadaşlarımız varsa eğer bana mailden ulaşırlarsa gerçekten sevinirim. En azından orada hiçbir şekilde aksama yaşamamış oluruz. Gereken arkadaşlara ben buradan mama göndermeye çalışacağım. Ulaştıracağım mamalarını. Biriciyi hatırlarsanız saksanımız vardı. Onun ilgilenen, yani bana Birici'yi ulaştıran Filiz Hanım vardı. Filiz Hanım'ın sokakta gördüğü, sahip çıktığı, sokakta perişan halde görüp de sahip çıktı diyeyim arkadaşlar. Yani bizim Nurcan'ı, Sevcan'ı hatırlarsınız. Hani uyuz olan köpeğimiz ne kadar perişan haldeydi. İşte aynı şekilde bir tane köpeğimize Filiz Hanım görmüş arkadaşlar, ileri derecede uyuz. Kliniğe yatırtmış, orada tedavisi tamamlanmış, pansiyona alındı. Çok yaşlı, gerçekten çok yaşlı. Çok fazla bir ömrü olduğu düşünülmüyor klinikte. Dolayısıyla en azından ömrünün geri kalan kısmını burada böyle yeşillikler içerisinde koştura koştura mutlu bir şekilde geçirmesini istiyoruz arkadaşlar. Önümüzdeki günlerde inşallah o köpeğimiz burada bizim misafirimiz olacak. Bakarsınız bir sürpriz olur, piyango çıkar bize. Feriştah Sansa'yı falan sahiplendirmiş oluruz. Ondan sonra değmeyin keyfimize gerçekten. İşin esprisi bir yana, ben Sansa'yı da Feriştah'ı da vallahi çok seviyorum. Bunu zaten iyi kötü görebiliyorsunuzdur. Onlar da beni çok seviyor. Ama diyorum size arkadaşlar, Sansa da Feriştah da sağlıklı köpekler. Yani benim ilgilenmeye çalıştığım türde köpekler değiller. Çok sağlıklılar. Özel ilgi gerekiyor. Oyun istiyorlar, koşturmak istiyorlar. Ne bileyim, sürekli olarak onlarla ilgilenmeniz gerekiyor. Dolayısıyla burada mutlular. Hallerinden de belli oluyor zaten. Ama arkadaşlar özellikle daha böyle Kalesi gibi, ne bileyim işte Şuri gibi, zaman zaman Kadife gibi köpeklerimizi yoruyorlar arkadaşlar. Bununla birlikte biliyorsunuz Sansa'nın dışarı çıkma sorunu var. Bu da ilerleyen dönemlerde bize ciddi sorunlar yaratabilir. O yüzden bir şekilde yeni köpeklerimize yer açmak için Sansa'yı, Feriştah'ı, Karam'ı, Naciye'yi sahiplendireceğiz. Mecburuz buna. Ki az önce dediğim gibi daha fazla ihtiyacı olan köpeklerimize, kedilerimize yer açabilelim arkadaşlar. Civciklerimiz de gayet mutlular. Sabah çıkardığım bir solucan ziyafeti çektiler yine.
Kümesimizle alakalı sadece şu ondülinleri 60 santim ön tarafa çektim yağmur almasın diye. Haliyle malzeme yapısından dolayı güneş gördükçe aşağı doğru eğiliyor. Onun alt tarafına bir demir destek yapacağım tek parça. İç tarafına gömeceğim uçlarında. O dimdik olacak. Onun haricinde kümesle ilgili artık yapacağım hiçbir şey yok. Zaten çitleri çeviriyoruz arkadaşlar. Kedilerimiz de tavuklarımız da burada güvenli bir şekilde yaşayacak. Neden güvenli bir şekilde yaşayacak demek istediğim şu an Kadife'nin bakışlarından gayet rahat bir şekilde anlayabilirsiniz. <coughs> Aynı şekilde Feriştah da aynı arkadaşlar. Güvercinlerimizi yeltenmeyen, onlarla oyun oynamaya çalışan sadece Melahat. Tabii ki dikkat ediyorum. Sağ sola belli olmaz Melahat'in ama gerçekten oldukça iyi anlaşıyor arkadaşlar. Özellikle civcivlerimiz. Hatta bu videonun kapak resmi Melahat'la civcivlerimizin resmini koyayım arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Şu ıvır zıvırlar kalkacak. Onun haricinde kümesimiz de tamam. Keçilerin ağılı tamamen bitti. Sincaplarımızın yeri tamamen bitti. Köpeklerimizin yeri de tamamen bitti. İlerleyen dönemlerde bir tane kömürlük yapmak istiyorum sadece. Onun haricinde şu an için arkadaşlar herhalde yapılaşma kısmımız bitti diyebiliriz. Sadece ön bölgenin filesi kaldı, onu halledeceğim. Onun haricinde gerçekten de artık biraz daha böyle şöyle dağları, bulutları izleyebilecek fırsatlar bulacağız. Ayıptır söylemesi arkadaşlar, şuradan tepesine çıkacağım. Yürüyerek çıkacağım. Yani şuradan zaten eğimi görebiliyorsunuz. O eğimden yavaş yavaş tepeye çıkarım. Şöyle dört bir yanı dağın üstünden seyrederim. Böyle bir niyetim var. Böyle bir hedefim var arkadaşlar. Onunla sizlerle yavaş yavaş paylaşacağım. Efendim prenses, sen nereye kilitlendin gene kulakları diktin? Senden bahsediyordum ben. Bu kız alan yok mu diyordum. Evde kaldı diyordum bu kız. Hiç umurunda değil vallahi. Gayet mutlu burada. Dediğim gibi sorun mutsuz olmaları değil. Sorun benim mutsuz olmam da değil. Sorun doğru olan arkadaşlar. Doğru olan da sağlıklarına kavuşmuş köpeklerimizi uygun mutlu yuvalara kavuşturmak. Bunu başarabilirsek zaten amacımıza ulaşmış olacağız. Evet, konunun özüne dönecek olursak da Melahat'in mutluluğunu görebiliyorsunuz şu anda. Gerçekten ayıptır söylemesi, ben de çok mutluyum. Vallahi Melahat artık evde değil, çok mutluyum. En azından gözüm arkada kalmayacak. Alf işte kapı kapandı mı? Alf içeriye girdi mi? Aman Melahat Alf'e bir şey yapacak mı? Sizler bunu videolarda görüp bana yorumlarda yazıyorsunuz. Ben 24 saat tetikteyim arkadaşlar. Dolayısıyla bundan da kurtulmuş olduk. Biraz daha işte ufak tefek ıvır zıvırlar var. Oraları toparladıktan sonra arazimiz tamamen bitmiş olacak. Ondan sonra beğenir misiniz bilmiyorum. Sizlere detaylı bir şekilde tanıtımını yapıp her yerin maliyetlerini anlatmaya çalışacağım ki bu tarafa geçen arkadaşlarımız, geçmek isteyen arkadaşlarımıza belki bir fikir verebilir.